Arkadaşlar, bugün sizinle P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar.
Ben başlıyorum.
Obo ben ne yapacağım? Nereye atlayayım ya? Şu eş aşağı atlayayım.
Aha.
En öne geçip buraya atlamam lazım.
Sıra bende. Oo! Karşımda beş taş ustası varmış da haberim yok. Seç bakalım son taşı. Böyle devam et Kamil abi.
Gözünü çemberden ayırma Kamil.
<laughs> Oluyor galiba. Oluyor da söz mü? Sürüyorsun işte.
Ha, ha, ha. Bir iki güne kalmadan biz bu çemberi dans ettiririz arkadaş.
Bir de şekilde kullanmaya alıştık mı bu iş tamamdır.
Kamil.
Tamam, sakin.
Dönüyor.
Of. Beraber oynamazlar şaşacağım zaten. Tamam ya. Alırım. Lan Allah'ım.
Gözünüzü çemberden alamadınız ki.
Ne yapalım lan? Yolumuza çıkan sendin.
Elimizde bir şey olmadı.
Şuradan biraz atlasak.
Olmuyor.
Şuna hiç girmedim. Şuraya girsem mi acaba diyorum.
Durmadan düşünüyorum çemberi.
Girelim. Bu ne Allah aşkına? Çok merak ediyorum.
Zamanla alışacağız Akın.
Gir. Gir.
Hala sıkılmadınız çemberden. Sabahtan beri peşinde bir aşağı bir yukarı koşturup duruyorsunuz. Evet, artık birlikte oyun oynayalım.
Birlikte de oyun oynarız tabii.
Hiç oynamaz mıyız?
Lan ne oluyor?
Bence hep birlikte çember sürelim.
Hem birlikte daha hızlı öğreniriz.
Göreceksiniz, çok eğleneceğiz. E, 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 hı? Evet, çok eğleniriz. E, e, ne diyorsunuz?
Aslında yakan topla oynayabiliriz.
Bir şeyler yok.
Ama şimdi bizim aklımız çember bulmak.
Hem de nasıl? Bizi bu eğlenceden istemezsiniz herhalde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı? Bu kadar istekli olmasanız. İyi ama sadece bir çember var. Sen bu işi bana bırak. Çemberleri nereden bulacağımızı çok iyi biliyorum.
Sakin arkadaşlar.
Ah, ah. Zamanında ben de bu sokaklarda az çember sürmedim çocuklar.
Bilmez miyim? Fatma nine hiç eve girmezdi diye hala anlatıp duruyor.
Çember peşinde koşarken zaman nasıl da uçup giderdi. Hey gidi günler, hey. İşte buradalar. Alın bakalım. Biraz elden geçirdik mi tamamdır.
Yaşa Rüstem abi.
Yalnız bunlar senin boyuna uygun değil.
Öyle mi?
Çemberi sana göre ayarlayınca daha rahat sürersin.
Ha. Demek o yüzden bizim çember düşüp duruyordu.
<laughs> Merak etme. Basri amca da beş dakikada hallederiz.
O zamanlar sokaklar çember süren çocuklarla doluydu. <laughs>
Sakin arkadaşlar.
Ah, ne günlerdi ama.
Basri amca, bize biraz taktik verirsin değil mi?
<laughs> Veririm vermesine ama Rüstem dururken o iş bana düşmez.
Hiç olur mu Basri amca? Ben de her çocuk gibi biraz hevesliydim o kadar.
Ben çıkmam ki oraya. Şimdi o gelecek orada e, pusacak.
Bakmayın siz böyle konuştuğuna. Rüstem çember sürmeye başlayınca mahallenin tüm çocukları durup onu izler.
Ben de öleceğim.
Heh, bu da tamam. Artık herkes kendi boyuna uygun olan çemberi kullanır.
Oradan çık Allah aşkına.
Teşekkür ederiz Rüstem abi.
Dengesi de tam ayarında olmuş Rüstem.
Bir göstersin abi.
Eline sağlık.
Bak pusuyor.
Rüstem abi, bize de öğretirsin değil mi?
Ürkütecek bir şey yok canım. Çalışırsanız zamanla öğrenirsiniz.
Şu harekete bakın. Yok yok, seninki hevesten fazlası abi.
Ee, zamanında peşinde az koşmadım tabii. Ha?
İşte Rüstem abi.
Rüstem abiye bak.
Ee, söyledik size.
Bence o sürsün, biz akşama kadar izleyelim.
This ends now, Megatron. Prime.
Bas şuna! Bas! Şşş!
Üzülecek diye hiç telaş etmeyin. Eliniz titremesin yeter.
Aslı amcanın anlattığı kadar varmış Rüstem abi.
İşi ustasından öğreneceğiz desene.
Allah belanı versin.
Kendinize güvenip çalışırsanız zamanla gerisi de gelir.
Kendimize güvenmez olur muyuz abi?
Kütürüm kütürüm kurtuldu kütürüm.
Yalnız o son yaptığın hareket var ya.
Kütürüm kütürüm kütür.
Öyle acele etmek yok.
Ananı bacını o neydi?
Her şey sırayla.
Ama abi.
Önce çemberi dengede tutup sürmeyi öğrenin bakalım.
Ölüyorduk.
Şimdi herkes boyuna uygun çemberle çalışmaya başladı.
Ölüyorduk ölüyorduk.
Ben de elimden geldiğince yardım ederim size.
Ha?
Ali şimdiden öğrendi sayılır.
Abi Allah belanı versin lan.
Sonra iyi sürüyorum. Ama yavaşlayınca zor oluyor.
Geliyor.
Ha, sen buna hızlı mı diyorsun?
Mert, bak yine çemberin gerisinde kalıyorsun. Mesafeyi ayarlayamıyorum ki.
Ben gidiyorum ya.
Bir hızlanıyor.
Aa, biri bizim sahanın ortasına masa bırakmış.
Arkadaşlar e, kusura bakmayın ben adam vurdum da.
Hı?
Tam arabalardan kurtulduk derken bir de masa çıktı başımıza.
Hmm. Bildiğin sıradan bir masa bu.
Kamil büyük gizemi çözdü sonunda.
E ne diyeyim Hayri? E basbayağı masa işte.
Orada adam var.
Onu biz de görüyoruz Kamil.
Kaykay geldi çünkü arkadaşlar.
De bu masanın burada ne işi var?
Bir dakika. Yoksa... Aha, ziyafet var ziyafet. Biri tüm mahalleye ziyafet verecek.
Hayriciğim. Öyle bir ziyafet olsa bize de haber veren biri olurdu herhalde, değil mi? Tabii canım. Davetli listesinin başına da Hayri'yi yazarlardı.
Hı. Size de hiç hayal kurmaya gelmiyor. Biriniz tutsun bakayım karşıda.
Ne? Bak şuradan bir kaykay. Ananı bak.
Ne yapıyorsunuz siz? E, masayı kenara çekiyoruz.
Ben ne dedim işte ya. Ben ne dedim?
Böyle sahanın ortasında dururken nasıl top oynayacağız Mert?
Adam geliyor ki.
Olmaz. Sonuçta başkasının masası. Başına bir iş gelse...
Ama saha bizim sahamız.
E, öyle tabii. Hem başına ne gelebilir ki?
Arkadaşlar görüşürüz.
Nereden
Kendinize çok çok iyi bakın.